Evet sevgili gönül dostları. Merhabalar sevgili gönül dostları. Ben hayata kalp gözümle bakıyorum. Gönül kapımın dürbününden. Buyurun gelin oturun diyorum gönül tahtıma. Sizler gibi değerli ve güzel olan bütün insanlara şahsım Hasan Şanlıses olarak. Görmüş olduğunuz gibi bu güzel tasarımlarımı kendim tasarladım. E, YouTube'a yazabilirsiniz varil tasarımları diye ama e, görmüş olduğunuz gibi böylesine bir tasarım daha e, herhangi bir gün yüzüne çıkmamıştır. Görücüye çıkmamıştır. Ben bu e, tasarımımı şöyle e, açıklayayım. Görmüş olduğunuz gibi üçer tane perçimli, efendime söyleyeyim, e, menteşeyle güzel bir şekilde kapı modelini oluşturduktan sonra şöyle e, spiralle kestikten sonra güzel bir kapı modeli oluşturduktan sonra böyle perçimli. Bunu gündüz bir şekilde de videoyla çekeceğim. Aynı zamanda da yanına böyle güzel bir kilit anahtar sistemi kurmuşum. Kapı kolunu da olmak üzere. Ve yüzde yüz canlı müziklerimizi okuyacağız. Böyle görmüş olduğunuz gibi güzel bir tasarımla bunu uyguladım. Güzel bir şekilde yanıyor şu an. Ateş aldı, alev aldı. Hiçbir yere zarar vermeden böyle güzel bir şekilde çay kahvemizi de sunuyoruz insanlara. Görmüş olduğunuz gibi.